Merhabalar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. E, bu podcast'imizde hayatı anlamlandırmamız ve onun bize yansımasından bahsedeceğim. Bugün parkta yürüyüşe gitmiştim. Aklıma geldi. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. E, bir hikaye vardı. Baba oğlunu götürüyor bir dağ başına ve orada e, bir kötü kelime söylüyor dağa ve dağdan yankılanıyor aynı kelime, tekrar dönüş yapıyor. Güzel kelime söylüyor ve o güzel kelime tekrar yankılanıp geri dönüş yapıyor. Çocuk da aynı şeyi yapıyor ve babası diyor ki bak işte oğlum, burada şunu görüyoruz. Hayata ne verirsek, nasıl davranırsak o bize karşılığını aynıyla verir. Dolayısıyla dağdan yankılanan sesin bizim söylediğimiz şeyin aynısı olması, bize onu vermesi, hayatta da günlük yaşantımızda da anlamlandırdığımız şeylerin bize yansıması oluyor. Eğer bir şey hakkında iyi düşünürsek bize yansıması iyi olacaktır. Güzel tarafına bakarsak, içimizi güzel tutarsak bize yansıması tabii ki güzel olacaktır. Fakat e, çirkin tarafına bakarsak ki bu e, bizi gerçekten zorlayan bir şey oluyor. Bu içimizde de çirkinlik oluşmasına sebep olacaktır. Çünkü e, bize yansıması e, bu şekilde olacaktır. Yani onun e, bizim hayata verdiğimizin ve e, nasıl davrandığımızın karşılığıdır aslında bize yansıyan. Burada devreye giren bizim hayatı anlamlandırmamız oluyor. Tabii ki bizim e, temelde biz oluyoruz. Başkalarının e, kötü görmesi, kötü düşünmesi ya da kötü davranmasını umursamadan biz her zaman iyi tarafı, güzel tarafı görmeye çalışırsak, bu tabii ki polyanacılık anlamında değil. Biz polyana olacağız, her şey güzel olacak değil. Yani e, gerçekleri görerek, gerçeklerin güzel tarafına bakarak e, ve tabii ki bunun olumsuz taraflarını da yok saydığımız zaman e, ne oluyor? Bu sefer gerçek davranamayız ve sorunlarla baş edemeyiz. Ama yine de buna rağmen iyi taraflarına bakmamız gerekiyor ve kötü taraflarını egale etmemiz, azaltmamız gerekiyor. Dolayısıyla bu şekilde bize yansıyan da hayattan olumlu ve güzel şeyler olacaktır. Bir ağaç düşünelim. Şimdi ağaçlar e, tabii ki yapraklarını döktü, kuru dallar kaldı onlardan geriye. Ve şunu dersek, ya ağaçlar yaprağını döktü, ne kadar çirkin görünüyor, ne kadar kötü, işte kuru bir dal kalmış geriye.
dersek e, bu bize tabii ki yansıması da çirkin olacaktır ve e, içimizde bir olumsuz enerji oluşturacaktır. Çirkin olarak gördüğümüz ya da adlandırdığımız, anlamlandırdığımız için e, içimizde olumsuz bir enerji oluşacak ve mutsuz olacağız. Hücrelerimiz çünkü bize mutsuzluk üretecekler. Aksine dersek ki ya bu ağaç da yapraklarını dökmüş, çok güzel olmuş, kışa hazırlanıyor, yağmurdan, kardan vitamin alacak, kendini hazırlamış dallarına ve baharda yeni bir tomurcuk, yeni bir yaprak çıkartacak dediğimizde içimizde bir huzur ve bir saygı oluşuyor doğaya karşı, doğayı, doğanın düzenini kuran yaratıcıya karşı bir sevgi, bir muhabbet oluşuyor ve kendimizi bu şekilde iyi hissediyoruz. Bu bizim hücrelerimize, bütün enerjimize yansıyacaktır. Kendimizi daha iyi hissetmemizi sağlayacaktır. Dolayısıyla bir şeyi nasıl anlamlandırırsak, başarı ve başarısızlık için de geçerli bu. Bir şeye biz bu bir başarısızlıktır dediğimiz anda o bir başarısızlık oluyor. Biz bir şeye biz e, bu başarıdır dediğimizde başarı oluyor. Yani bizim nasıl anlamlandırdığımızla ilgili bir durum bu. Dolayısıyla e, daha iyi anlamlandırmaya, daha iyi tarafından bakmaya çalışırsak, yani bir şeyi istediğimiz netice alamamış olabiliriz. Şunu bilelim ki biz seferden sorumluyuz, zaferden değil. Biz sadece süreçten sorumluyuz. Üzerimize düşeni yaptık mı? Üzerimize düşeni eksik yaptıysak, hatalı yaptıysak bu bizim sorumluluğumuzda. Bir daha onu yapmadan, e, pes etmeden, azimle, gayretle o hatalarımızı, sorumluluklarımızı, eksiklerimizi telafi ederek yola devam edersek e, umduğumuz başarıyı, umduğumuz neticeyi mutlaka alırız. Er ya da geç. Çünkü e, biz hatalarımızı gidererek mükemmelliğe ulaşabiliriz ki sadece Allah'tır mükemmel olan. İnsanın mükemmel olmasını zaten bekleyemeyiz. Sadece en azından hatalarımızı azaltmış oluruz ve daha iyiye ulaşmaya çalışırız. Zaten bizi mutlu eden, bizi iyileştiren, iyi gelen şey de budur diye düşünüyorum. Sizlerle paylaşmak istedim. Başka bir podcastimde, başka bir ses kaydımda tekrar görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.